Evet arkadaşlar, bugün sizlere kovan nasıl devredilir, kovan devrederken nelere dikkat etmemiz lazım, bundan sizlere bahsedeceğiz. Burada bir kovan var ama bu kovanlar böyle eski olduğu için bunları sağa sola, yani başka bir bölgelere götürdüğümüz için kovanları değiştirmek gerekiyor. Bazı yerler çürük oluyor, arı kaçırabiliyor. Pek hoş olmuyor. O sebepten yeni kovanlara geçmemiz daha iyi oluyor. Yeni kovanımı buraya koyuyorum. İlk önce İlk önce yemliği buraya koyuyorum. Ondan sonra bu kafadaki en baştaki çıtayı çekiyorum. Arı bakarken bunları böyle indirirken sağa sola bazı arıcılar ezebiliyorlar. Bunları böyle aynı, bir de önemli olan şeylerden birisi de buradan arıyı mesela bu çıtayı bu şekilde aldıysak aynı şekilde böyle indiriyoruz yani. Mesela bazı böyle ters düz yaparsak olmaz. O sebepten böyle indiriyorum. Bir de kovan devrederken anaya da dikkat etmemiz iyi olur. Çünkü devrederken bakarken mesela ezilebilir arı. Yani ana ezilebilir. Ana ezilirse bir kıymeti kalmaz.
Bakıyorum bu arada anayı görürsem. Görürsek daha hoş olur, daha iyi olur. Çünkü devredilirken ezilir falan filan. İyi olmaz. Bunlarda da arı ezmemeye dikkat edelim. Arı ezmeme illa ezilir. Onun önüne geçemeyiz ama mümkün olduğunca az arı ezmek yani hem hoş olur. Sonuçta ezilirse arı da huzursuz olur. İyi olmaz. Buraya indirirken bu arıları şu tarafta ezebiliriz. Buna dikkat edelim. Şu yemliği bir çıkartayım. Dursun burada. Şöyle indireyim. Ay. Artık alayım ya.
Bunun içinde kalan arıyı da şu şekilde önüne de vurabilirsiniz, içine de vurabilirsiniz. Ama bu önüne vurmanız iyi olur. Geri kalanlar zaten kalk derler.